Evet arkadaşlar, bugün Abant'a gidiyoruz. İki çocukla beraber. Yolumuz şu an başlayacak. Şu an benzin alıyoruz. Benzin almak için durduk.
Anne.
Sabah beni çok sinirlendirdi çocuklar. Dışarı çıkmadı. Dışarı çıktı, bu sefer içeri girmedi. Sinir stresle yolumuza başlıyoruz. Bakalım inşallah sağ salim gideriz. Yolda da bir duracağız. Sapanca'da mola vereceğiz. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, büyük oğlum Ayaz şu an süt içiyor. Sütünü iç annem. Ayaz önde oturuyor çünkü ben küçükle arkada oturuyorum. Ayaz önde oturmak istemiyor. Arkada oturmak istiyor ama arkadaki de durmuyor maalesef. Değil mi anneciğim?
Evet.
Doğu durmuyor daha. Küçük olan babasıyla benzin almaya gitti. Babasının arkasından olay çıkardı. Biz de dedik ki aman git git, yeter ki sus dedik, değil mi?
Babası çok
Sus da git dedik. Ha, hadi bakalım şimdi gelirler. Bakalım geliyorlar mı? Evet geliyorlar.
Tamam,
Doğu geliyor galiba.
Geldi.
Doğu nerede? Doğu ağlıyor hala. Evet hala ağlıyor. Sesi geliyor, duyuyorsunuz. Niye ağladığı belli değil.
Orada.
Evet gel bakalım Doğu. Doğu. Baba benzin alıp gelecek, sen anlamıyor musun anneciğim? Ya Allah'ım ya. Ya Ayaz söyle ağlamasın artık. Her şeyi ağlatacağım diye ya. Ay şaka yapma Ayaz sen. Benzin alıp geldik, çıktın babayla, niye olay çıkardın? Kesin bir şeyler istemişsindir. Baba da almamıştır, kızmıştır. Onun için mi ağladın? Herkes sussun, baban çok sinirli, tamam mı? Herkes akıllı dursun. Vallahi bizi götürmez. Evet. Doğu koltuğuna oturmuyor. Bakın koltuğu burada. Benim kucağımda oturuyor. <laughs> Benim kucağımda dışarı izliyor. Değil mi anneciğim? Tır var mı Doğu, tır? Ha? Tır var mı anneciğim? Ha? Tır var mı? Var mı tır? Ha, evet. <laughs> Benim kucağım mı rahat, koltuk mu rahat Doğu? Neresi rahat? <laughs> Mama vereyim mi sana? Acıktın mı Doğu? Aa, ambulans var mı dışarıda? Var mı ambulans? Tamam. Küstü biraz Doğu çünkü kızdım ona. Çok ağladı, kızdım. O da şu an koklaşıyoruz. <laughs> Barışıyoruz şu an. Var mı? Ay köprünün altına girdik. Bak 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 nasıl karanlık oldu. Nasıl? Tünele girdik. Şu an Kocaeli Körfez'deyiz. Bu manzara, gemiler çok güzel. Gemiler geçti, şu an siz göremiyorsunuz. Biz gördük.
Geçti.
Tabletlerinizi alabilirsiniz.
Evet. Gemilere bakabilirsiniz. Şu an Kocaeli'ndeyiz. Yolumuza devam ediyoruz. Gidiyoruz şu an. Gemilere bakın.
Gemilere bak hayatım.
Ayaz sen de bak gemilere. Bir sürü gemi var. Bak anne.
Evet.
Doğu sen de bakmak ister misin?
Orada karanlık fabrika var.
Ha, Red Bull'daki karanlık fabrikaya mı benziyor?
Evet, şuraya.
Ha. Doğu da dışarı izliyor.
Geçti karanlık fabrikayı.
Ayaz da izliyor şu an.
Aa!
Evet. Hadi bakalım izle sen de. Ama dikkat et Doğu.
Kayalar var.
Evet, kayalar var, orman var. Yolumuz şurada. Gidiyoruz. Dur bir dakika Doğu. Doğu, oraya mı oturmak zorundasın anneciğim?
Bak.
Bak bak.
Çok hızlı arabamız.
Evet, arabamız çok hızlı.
Ne?
Oo, burada çok büyük bir gemi varmış.
Vay canına. Şurada çok büyük bir gemi var.
Evet Ayaz. Evet Doğu. Biz şimdi yolculuk yapıyoruz. Yoldayız. Evet. Gemilere bakıyoruz şimdi. Ay çok büyük bir tır. Çok büyük bir tır. Evet Doğu.
Aa,
Senin buraya oturmaman gerek aslında. Evet, dağ, denizin arkasında da dağ var. Doğu görüyor musun anne?
Ada. Abanta.
Dağ, ada, ada, dağ, dağ, evet.
Abant'a gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi ay gemilere bakın, gemilere bakın.
Biz şimdi Abant'a gidiyoruz.
Evet, gemilere bakın. Ya. Gemileri gördün mü Doğu sen?
Çok büyük bir çocukla oynuyoruz.
Evet, gemilere bakın. Vay vay vay. Doğu gemilere bak.
Baba, baba.
Bir sürü gemi var. Evet, çok gemi var.
Aa!
Evet.
Kayalar da var orada.
Hı, kayalar da var denizin içinde değil mi Ayaz? Ayaz.
Ormanın derinlikleri.
Ayaz emniyet kemerini takıp annem. Evet.
Ormanın derinliklerini gördüm.
Evet, ormanın derinliklerine şimdi gidiyoruz bakalım. Hadi. Arkadaşlar kendimize simit almıştık. Çocuklara da poğaça almıştık. Doğu şu an al Ayaz poğaça. Al. Doğu da meyve suyunu içiyor. Poğaçasını yiyor. Ye bakalım. Oo, Doğu çok güzel yedi. Evet, arabada şu an Sapanca Gölü'ne gidiyoruz. Çok az kaldı. Ha?
Göl burada bak.
Evet. Diyor. Aa, göle geldik. Evet, gölümüz çok az kaldı. Göle geldik bakın. Gölümüz az kaldı. İç hadi. Aferin. Doğu biraz bana küs bugün. Çünkü ona sabah çok kızdım. Bir tane de çimdik attım. Ama çimdik attıktan sonra daha çok ağlamaya <laughs> başladı.
Pişman oldum. Sinirlendirdi beni. <laughs> Küs müsün Doğu bana hala? He? Evet arkadaşlar, şimdi Sapanca Gölü'nün kenarındayız. Sapanca Gölü'ne geldik. Burada bir kahvaltı ediyoruz. Ama kahvaltımızı restoranda yapmıyoruz tabii ki de. Evden getirdik kahvaltımızı. <laughs> Kahvaltımızı göstereyim size. Bakın. Çay, termos, zeytin, peynir. Neden evden getirdik kahvaltımızı? Çünkü çocuklarla kahvaltı edemiyoruz restoranda. Çok zor oluyor.
Topu topu.
Çocuklarımız geldi. Çocuklarımız geldi, evet.
Kedi Özlem.
Kediler oynuyorlar. Evet.
Kedi Doğu'nun topuyla oynuyor. Doğu diyor ki benim diyor, bırak diyor.
Doğu, büyük oğlum geldi. Evet. Çocuklarla kahvaltı çok zor olduğu için bir şey anlamıyoruz.
Almadı.
Biz de evden getirdik.
Kız kediye.
Bir de Sapanca'da zaten çok Araplar var ve çok pahalı.
Oynasın mı?
Yani fiyatlar çok artmış. Bir kahvaltı 150-200 lira.
Oynasın mı?
O yüzden ona vermek istemedim. O parayı.
At oynasın.
Yani anlasak hadi oturarak yapsak neyse. Oturamayacağımız için. Simit de alalım dedik. Ayrıca simit çok güzeldi. Aa Doğu bak Doğu. Doğu bak.
Gel.
Doğu köpeklere saldırıyor şu an. Ve kedilere saldırıyor. Değil mi annem? Topu atma, atma topu. Atma. Sapanca Gölü çok güzel. Harika. Ayaz gitme, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Size gölü göstereyim. Arkadaşlar şimdi Sapanca Gölü'nün kenarındayız. Çocuklarla göle taş atıyoruz.
Ama daha çok atmıyor.
Çocuklar durmuyor. Doğu onu çöpe at. Gölümüz işte böyle.
At.
Bir kahvaltı ettik Sapanca Gölü'nün kenarından.
At.
Sonra yolumuza devam edeceğiz şimdi.
Atar mısın ya?
Atın çöpe atın.
Ya atmıyor.
Çöpe atın.
At.
Çöp pis orası. Çocuklar durmuyor. Yolumuz çok da eğlenceli geçiyor aslında ama arada çocukları dövesim geliyor.
Doğu oraya atmayın çöp.
<laughs> Ama hayır, denize atılmaz. Denize atıl. Çünkü göle atılmaz.
Hayır gör.
Pardon, karıştırdım. Göle atılmaz. Hayır. Atalım çöpü. Ay çöp. Doğu kafayı taktı.
Doğu aslında o.
İlla de göle atacakmış orada çöpümüzü. Hadi gideceğiz. Hadi gideceğiz bak. Hadi gideceğiz. Hadi gidiyoruz Doğu.
Doğu hadi. Ya gör at.
Doğu taktı mı takar arkadaşlar böyle. İki çocukla yolculuğumuz şu an böyle geçiyor.
Ya artık gideceğiz ya.
Bakalım Abant'a varabilecek miyiz? <laughs> İlla orada atacak. <laughs> Tamam attı. Hadi siz gidin. Siz gidin. Ben arkadan geleceğim. Hadi. Hadi siz gidin. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz.
Evet çocuklar şimdi cips yiyor. <laughs> Yolculuğumuzun ikinci turuna başlıyoruz.
Baba.
O sırada çocuklara cips verdim sussunlar diye. Çünkü susmuyorlar. Ruffles verdim değil mi Ayaz?
Evet.
Cips falan bizim kurtarıcımız. Çubuk kraker. O olmazsa biz biteriz ailecek. Değil mi anneciğim? Doğu güzel mi cips?
Çok güzel.
Güzel mi annem? Hadi afiyet olsun. Akıllı duracaksınız, tamam mı? Bu sefer yolumuz 2 saatlik yolumuz var.
Abant'a gitmemize geldi.
Daha 2 saatlik yolumuz var. Hadi emniyet kemerini tak bakalım sen. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu da bizim.
Şunu bir açayım.
Bunu da biz yiyeceğiz arkadaşlar. Bunu da ben yiyeceğim eşimle.
Baba.
Evet arkadaşlar şu an şeydeyiz. Sakarya'yı da geçtik. Sapanca'yı da geçtik. Gidiyoruz. Manzara süper. Sarı sarı ağaçlar, sonbahar görüyorsunuz. Çok güzel ya. Harika. Bir fotoğraf çekemedik durup. Ayaz'a tablet verdim sussun diye. Mecbur tablet veriyoruz. Oyun oynuyor. Doğu da cips yiyor. İnşallah uyur.
Evet. Ay.
Şu an tek istediğim Doğu'nun uyuması.
Ay.
Çünkü 1,5 saatlik yolumuz var. Yoksa o da aç <laughs> diyor.
Ay. Japonya.
O da bir telefon istiyor.
Ay.
Evet.
Japonya kokuyor.
Ama manzara çok güzeldi o. Çok güzel. Ağaçların renkleri çok güzel. Bak dışarıdaki ağaçlara bak.
Ülke ne kadar güzel ya. Ay.
Güzel ya.
Hı?
Japonya.
Ayaz hangi oyun oynuyorsun?
Ben Goat Simulator.
Oo, Goat Simulator oynuyormuş.
Japonya'da.
Manzaramız harika. 1,5 saatlik yolumuz var.
Baba Japon şeyin adı ne?
Bakalım. Gidiyoruz. Hı?
Japonya mı bura?
Evet.
Doğu cipsi düşürdü.
Japonya. Baba Japonya.
İlla onu ister şimdi. O cipsi almamız lazım. Yoksa kafayı takar. Tamam alacağım.
Burada gidiyor.
Bir dakika bir dakika. Aa, aldım. Evet aldım. Malını kimseye yedirmez.
Burada büyük.
Aldım. Arkadaşlar Abant böyle.
Açıldı.
Açılmış. Bizi göle taş atabileceğiz.
Bir yol gidiyor ortadan. Kenarda da böyle işte ahşap evler falan var.
Açıldı gel.
Bir kere daha gelmiştik buraya. O zaman kardı. Şimdi daha net görüyoruz her şeyi. Von Resort işte bir tane daha ünlü oteli Von Resort orada olarak. Yok biz eğer o otele gelmeseydik oraya gidecektik. Onu da göstereyim size gitmek isteyen olursa. Böyle ahşap evler var. Küçük küçük restoranlar var. Hani et yeme yerleri falan. Ufak tefek evler varlar.
Bon Resort değil mi senin dediğin? Bon Resort.
Hı. Böyle. Genelde burası hep tahta. Çünkü ormanın içinde olduğu için evlerde hep işte ahşaptan yapılmış.
Ya böyle gelelim. Artık gelelim ya.
Sen oyun oyna. 20 dakika sonra ben seni
Doğu'da Ayaz da göle gitmek istiyor. Çok az kaldı Ayaz anneciğim.
Ya güneşten göremiyorum.
10 dakika sonra oradayız. Evet arkadaşlar hala Abant Gölü'ne gelemedik. Gidiyoruz. Ana yoldan döndükten sonra Abant Gölü'ne gelmek için yaklaşık 25 kilometre gidiyoruz. Az da değil. Bayağı var.
Henüz gelemedik. Ayaz hala mızmızlanıyor. Ama çok güzel. Yeşil değil de turuncu mu?
Büyük.
Sonbahar renkleri çok güzel.
Hüzün rengi ya.
Bu mevsimde de ayrı güzelmiş burası.
Çok büyük.
Kışın karda ayrı güzel. Bu mevsimde ayrı güzel. Henüz gelemedik. Mavi gölümüzü göremedik. Birazdan geleceğiz değil mi Ayaz?
Aha.
Çok az kaldı annem. Sen otelin havuzuna mı girmek istiyorsun hemen?
Evet.
Tamam, biraz gezelim. Hava çok güzel, güneşli.
Ama otelimize giremeyiz o zaman.
Hayır, tam otelimize gireceğiz. Sonra da havuza girersin, tamam mı?
Tamam. Orada da bir şey mi yaparız?
Hı hı. Ayaz hemen otelin havuzuna girmek istiyormuş.
Jacuzziye mi gireceğiz sıcak su?
Bir türlü şey yapamadı.
Şimşek McQueen koruda.
Hı?
Şimşek McQueen koruda.
Evet, kolluklarını da getirdim annem. Hepsini getirdim.
Tamam oğlum, sen yüzmeyi biliyorsun ki.
Şimdi Abant'ta Milli Park'a gireceğiz. Milli Park'a giriş ücretli.
Çok uzakta.
Eskiden 20 liraydı. Şu an ne kadar bilmiyorum. 2022 yılının Kasım ayında acaba ne kadar? Henüz girmedik. Ayaz, gölün kenarında biraz yürüyelim anne. Tamam mı? Çok güzel bakın. Harika.
Göl orada.
Gölü gördün mü?
Evet.
Şaka yapma.
Hayır, göl orada.
Ha, gölü görmüş Ayaz. Biz de gölü görmüş.
Orada gölü gördüm.
Biz henüz göremedik. Aa. Milli Park, evet. Milli Park'ın girişine geldik.
Orada, orada.
Şimdi ne kadarmış öğrenelim.
Fiyat, ücret tarifesi.
<laughs> Gel.
Yazıyor mu? Yazıyor mu bakalım.
Otomobil 33 lira arkadaşlar.
33 lira olmuş 20 liradan, enflasyonda görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Evet.
Kolay gelsin.
Şimdi ödeyelim. Milli Park.
Otel olsa da ödüyoruz değil mi bunu?
Hı hı. Otel olsa da ödeniyormuş.
Şöyle buyurun.
O da uyanıyor şu an. Oy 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 annesi annesi annesi. Evet arkadaşlar, sonunda gölü görebildik. Göle geldik. Otelimize giriş yapıyoruz şimdi. Abant Palace. İki tane otel var zaten.
Tamam, geçelim. Hoş bulduk.
Otelimize Evet, otelimize giriş yapıyoruz şu an.
Giriş yapacağız, evet. Biliyorum yerim.
İki otel var. Biz iki büyük otel var. Biz Abant Palace'a geldik.
Yeah.
Arkadaşlar şu an Abant'a geldik.
Yuvarlanıyoruz.
Yani Abant'a geldik. Abant otelindeyiz. Abant Palace'tayız şu an. Göstereyim size. Gölü görebiliyor musunuz şurada?
Ayak yuvarlanıyor.
Ayaz da şu an yuvarlanıyor arkada.
Köpek geliyor.
Şımarıyor. Köpek var burada. Durun çevir. Arkadaşlar Abant'a geldik. Otelimiz burası.
Arkamızda köpek var, arkasımızda.
Arkamızda köpek var. Evet, Abant'ın köpekleri meşhur galiba. Otelimiz bura. Abant Palace.
Ya geliyor.
Ha?
Ya geliyor.
Şimdi şeye gidiyoruz. Durun çevireyim. Şimdi göle doğru gidiyoruz. Ayaz ve Doğu göle gidiyor. Ayaz, göle taş atacak mısın? Ay buradan bebek arabasıyla da hiç gidilmiyormuş ya. He? Evet, gölü göstereyim size. Göle doğru gidiyoruz şu an. Evet, çok güzel. Manzara, yeşillik harika. Ay köpek hala geliyor. Niye bu peşimizden geliyor? Kocaman bir de ya. Üf. Köpek hala geliyor, korkuyoruz. Hala geliyor. Ayaz tozutma. Kocaman. Evet, şimdi göle doğru gidiyoruz. İlk günümüz bu. Gölü göreceğiz. Gölün kenarında sazlıklar var.
Eskiden burada olmuştu.
Göl çok güzel, masmavi, harika. Ay köpek hala geliyor. Ya amacı ne bugün gelmekteki, peşimizden anlayamadık.
Bir koruyor işte.
Ne bizi koruyor mu, bize saldırmasın?
Şu arabanın olduğu yere gidelim.
Evet. Ayaz, geçen sefer karda gelmiştik, hatırladın mı? Ta ileri kadar gitmiştik.
Evet.
Köpek.
Kurbağalar da var mıydı?
Kurbağalar da vardı, evet.
Üşüdün mü? Özlem bu üşüdü ya.
Üşüdün mü Doğu? Tamam, gideriz şimdi, tamam mı?
Ama.
Montunu getireyim mi?
Bir göle bakalım.
Dur.
Arkadaşlar burası çok güzelmiş. İnanılmaz. Özellikle bu yer Abant'ın şeyinde.
Köpeğimizi vurduk.
Tam gölün dibinde açık alan.
Köpek burada.
Ağaçların olmadığı.
Anne bak.
Çok çok güzel.
Köpeğimizi vurduk.
İnanılmaz, göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel.
Köpeğimizi vurduk.
Evet.
Anne köpeğimizi vurduk.
Evet. Evet anneciğim, bir sürü köpek var burada, görüyorum. Hep köpek dolu.
Gidelim mi oraya?
Evet. Hı? Gel gidelim hadi. Harika. Ayaz'la Doğu da geliyor. Ay Ayaz baba.
Ayakkabım hep pis oldu.
Evet, sen özellikle pis yaptın.
Sen?
Ben yapmadım, sen yaptın. Anne. <laughs> Anne dedi. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, şu an Abant'ın en güzel fotoğraf ve video çekilen yerine geldik diyebilirim.
Ördek değil. Ördek. Ördekler var.
Burası özel olarak fotoğraf ve video için ayarlanmış.
Anne.
Şu an ördekler var burada. Doğu da mama yiyor. Evet. Doğu da mama yiyor.
Bak.
Evet. Çok güzel bir mamaymış.
Ördek.
Evet. Çok güzel, çok tatlı ördekler var. Renkli renkli yeşil kafaları. Hayır, sakın atma. Ambulans düşer. Sakın. Sakın. Köpekler var burada. Manzara müthiş. Göstereyim. Harika.
Abant'la ilgili görüşüm
Abant'la ilgili görüşünü soruyorum eşime.
Yani kıştan daha güzel bence.
Bu mevsim kıştandan biz kış Mart'ta gelmiştik, kardı.
Geçen Mart'ta mı geldik? Buz tutmuştu. Şu an müthiş, çok güzel.
Çok harika. Böyle gezme, çocuklu olan aileler için bu mevsim daha iyi bence. En azından. Geçen geldiğimizde göl buzdu. Çok iyi.
Ördekler neredeydi?
Ördekler yoktu. Doğu nerede? Doğu arkadaş bulmuş kendine.
Orada. Soğuk. Abisi. Ayaz abisi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi göl şeyimiz bitti. Şimdi Ayaz havuza girmek için çıldırıyor artık.
Yoruldum.
Havuza girmek istiyor. Şimdi otelimizin havuzuna gidiyoruz. Değil mi anneciğim? Yoruldun mu sen?
Evet. Evet.
Ayaz yorulmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Ne kadar yorulmuş ya. Nasıl yorulmuş ya bu çocuk böyle?
Karnım ağrıyor.
Abi. Ah. Ha, abisi Doğu çağırıyor.
Ben cip yediyken yoruldum.
Evet. Ayaz cips yediği için karnı ağrıyor şu an.
Otobüs.
Maalesef otobüste gidiyor. Şimdi otelimize gidiyorum. Size son kez göstereyim.
Ne?
Yani köpeğimiz, bizi kovalayan köpek gitti neyse ki.
Evet, o köpeğimiz.
Ha?
O bizim.
Hayır. Bizim köpeğimiz değil. Ben korkuyorum. Evet. Şimdi otelimize, odamıza gidiyoruz.
Bas bakayım asansörü yukarı.
Abant Palace.
Yukarı mı?
Şöyle göstereyim
Ama
size. Buradan yemekhaneye gidiliyor.
ne?
Biz 3.
Şu mu?
kattayız.
Üç nerede? Bu mu?
Heh, aynen bas.
Doğu düştüğü için hala sinirli biraz.
Bir yerim acıyor acaba?
Bir yeri acıyor olabilir mi bilmiyorum.
Çok öksürüyor.
Ayaz öksürüyor. Odamıza gidiyoruz şu an. 3.
Am am.
katta.
Isır.
Üçüncü kat.
Annesi bak ısırıyor annesi.
Heh. Isır, ham yaptı o. Ham yaptı, görelim annem hadi.
2.
Oo arkadaşlar, Doğu nasıl ham yaptı?
3. Hom, hom, nom, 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 nom.
Ham yaptı. Ayaz sonra yiyecek. Ayaz da çabuk. Oo, Doğu'nun ağzına bak.
Evet, burada.
Ne taraftan gideceğiz şimdi?
Sağdan.
Sağ. Şu taraf mı?
Yok sağa dedim.
Taraftan mı? Bu taraftan mı?
Hı?
Evet.
Taraftanmış.
339 bul Ayaz.
Evet. Gidiyoruz şu an.
Bakalım Ayaz 339'u bulacak mı?
Evet. Gidiyoruz. Bizim odamız orman manzaralıydı. Göl manzaralı değildi.
Yine öyle.
Orman manzaralı daha uygun fiyatı.
Evet.
<laughs> Evet.
Bak buradan
Orman manzaralıya gidiyoruz şu an.
çekebilirsin abi.
Evet.
Açıyor mu?
Al Ayaz. Al.
Odamıza gidiyoruz. Şimdi bir şuradan göster. Neyse orayı sonra göstereyim.
Aç bakalım.
Evet.
Buradan mı?
Aç anneciğim.
Şeye sok, elektrikler gelsin orada.
Evet. Ayaz. Evet. Koy oraya.
Heh.
Kartı oraya koy. Dur ver ben koyayım mı anneciğim?
Ben koyacağım.
Hadi koy.
Biliyor ya.
Koy. <sighs> Of. Evet.
İçine sok.
Odamızı göstereyim size.
İçine sok. Bravo.
Odamız da işte böyle.